Geldiniz. Asya Hanım, Asya Hanım benim yeğenim olur.
Hoş bulduk teyzeciğim.
Sizler de hoş geldiniz. Nimet ARICI ben Herbalife Aktif Yaşam Koçuyum.
Teyzem.
Herbalife'ın resmi, bağımsız distribütörüyüm. Ve bugün Hereke'deyiz. Hereke'de ablama geldik. Ablama da Antalya'dan yeğenim geldi. Şimdi bir duyalım bakalım ne istiyormuş, ne yapmak istiyormuş, neler öğrenmek istiyormuş. Ben de çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım.
<chuckles> Ben iki senedir teyzemi görmedim canlı olarak. Çünkü buradan Antalya'ya gittim, orada yaşıyorum. İlk kez bugün karşılaştık. Eee, ben kendi samimi itirafımı söyleyeyim. Teyzemin daha öncesinde buralarında çok derin kaz ayakları vardı. Cildi kuruydu, nemsizdi ve yüzünden belli oluyordu. Bu şekilde parlaklığı yoktu. Şu an kameralarda çok belli olmuyor yalnız, onu söyleyeyim. Bugün karşılaştığımda teyzeme bayağı bir alıcı gözle baktım çünkü şok oldum. Kaz ayakları gitmişti tamamen. Cildi çok nemli ve parlaktı. Yanına gittim, defalarca baktım. Yani kamerada da böyle çıkmıyorsun dedim. İnanamadım. Ne kullanıyorsun sen bu kadar cildini böyle parlatacak, şey yapacak? Bana yanında getirdiği, eee, evet, evet, skin serisini.
Herbalife Herbalife Skin serisinin yedi gün etkili bakım setini getirdim kendisine.
Aynen.
Bununla bir başlangıç yap, görelim bakalım dedim.
Evet. <chuckles> Aynen öyle. Ben de aldım, hatta bugün ilk kez temizleme toniğini kullandım. Yüzüm zaten bir anda bembeyaz oldu onu kullanır kullanmaz. Eee, yedi günün sonunda ben harikalar yaratacağına inanıyorum.
Sürdüğü gibi ablamla yüzündeki canlılığı, beyaz bir tonu, tonunun eşitliğini hemen fark ettik ve çok muhteşem sonuçlar alacağız. Ee, ve neyle besleniyorsun dedi bana.
Hı hı, aynen, aynen.
Yine tekrar et.
Neyle besleniyorsun dedim. Çünkü benim de böyle bir hücresel yapılanmaya ihtiyacım var. Saçlarım biraz dökülüyor. Onun için neler yapabilirim dedim.
Ben de ona dedim ki Herbalife Shake'i bunların hepsini karşılıyor dedim.
Hı hı.
Bir bardakla bunların hepsi karşılanıyor dedim. Neden dedi? Hücresel beslendiğimiz için dedim. Bir öğünde alman gereken bütün maksimum kalori minimum beslenmeyle, kalorisi kısıtlanmış beslenmeyle bize sunuluyor dedim.
Aynen.
Ve kendisi de onu da şekilde almaya karar verdi.
Ve onu da almaya karar verdim.
Kendisini tebrik ederim.
<chuckles> Herbalife hoş geldin diyelim.
Hoş geldin ailemize Herbalife. Ee, Nimet ARICI size iyi günler diler. Ablama misafirperverliği için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ee, sitem var. YouTube sitemde var. Kendi özel sitemde var. w w w nokta nimet arici aktif yaşam koçu nokta com. Güvenlikle alışveriş yapabilirsiniz. Resmi bir sitedir. Türkiye'nin her yerine kargo mevcuttur. Antalya'ya gideceği gibi arkadaşlar ve YouTube'um var.
Evet.
YouTube'uma da desteklerinizi bekliyorum. Hoşça kalıyorsunuz. Herbalife'la kalıyorsunuz. Nimetle fit kalıyorsunuz. Nimetle fit kalıyorsunuz. Herbalife'la kal- kalıyorsunuz. Ailemize hoş geliyorsunuz.